Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkamdaki şu televizyonu telefona nasıl bağlayacağımı göstereceğim. Şimdi telefonumuzu bir adet açıyoruz. Bu arada televizyonun da YouTube'da olması gerekiyor. Benim şu an YouTube'da reklam var. Şimdi YouTube'a giriyoruz. Hemen. YouTube'a girdim.
Baba bak nasıl.
Sonra şurada bakın köşede televizyon bağlama işareti var. Görüyor musunuz? Ona tıkladığımızda altında o televizyonun mesela benimki Botech, şöyle Boteach'e bastım. Ve Botech bağlandı gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bağlandı şu an. Sonra şuraya giriyoruz. Buradan diyelim ki ben mikrofon istiyorum. Bakın. Şimdi Enes Batur. Bakın Enes Batur dediğimde şurada da Enes Batur yazmış oluyor. Ve Enes Batur videosuna girdim. Enes Batur yazdığımda da şöyle bir kumanda geliyor. Durdurdum. Durun. Durdurdum. Yani kumanda yokken şöyle gördüğünüz gibi mesela alta da alabiliyorsunuz. Mesela bu şekilde. Buradan diyelim ki bunu açtım. Kumanda bununla yapıyorum. Bakın kumanda burada. Elimde değil, attım hatta. Anladım. Gördüğünüz gibi. Daha şöyle göstereyim. Göstereyim arkadaşlarım. Bu şekilde görüyorsunuz. Şöyle. Insta.
Tek tek öldürmeden bizim
Basıyorum.
ekip olarak kendi görevlerimizi bitirmemiz gerek.
Basıyorum. Duruyor. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ya. Gitti görüş. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Gitti buraya yazdı ya. İşte görüşürüz. Bay bay.